Niğde'de otomobilin bariyere çarpması sonucu üç kişi yaralandı. M Ö'nün kullandığı otuz üç D T Y on bir plakalı otomobil, Niğde-Adana Otoyolu'nda Başmakçı mevkisindeki dinlenme tesisinin girişinde bariyerlere çarptı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü ve araçtaki iki kişi Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Otomobilin çarpma anı tesisin güvenlik kamerasınca kaydedildi.